Selamlar biraderlerim, bropalarım, kankilerim, kankitolarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bir tane biraderim sürekli yazdı ki işte şu videoyu çek, böyle bir video çek diye fikrini verdi. Ben de dedim neden yapmayayım, uzun zamandır oyun videosu editleyenlere falan videolar çekmiyorum dedim, biraz özletmeyeyim kendimi, bu tür işler yapanlara da böyle içerikler hazırlayayım. Kankalar bugün oyun videosu veya vlog videosu editliyorsanız, yani genel olarak YouTube videosu editliyorsanız sizlerin işine yarayacak en iyi on efekti göstereceğim. Premiere Pro içerisinde bulunan en iyi on efekt. Neden? Çünkü oyun videoları, vlog videoları Premiere Pro'da düzenlenir. En profesyonel işler Premiere Pro gibi programlardan çıkar. Öyle dandik dundik programlardan çıkmaz. Premiere Pro'nun içerisinde, yani kendi yüklediğinde gelen efektlerin en iyi on tanesini şimdi göstereceğim sizlere. Sıra sıra öğrenelim kankalar. Bu arada beni Instagram'dan takip edin. Şimdi efektlere geçiyoruz. Birinci efektimiz Lumetri Color efekti kankalar. Bütün efektlerin eğitim videolarını çektiklerimi aşağıya bırakacağım, böyle hangi efekti hangi videodan öğrenirsiniz diye. En işimize yarayacak efektlerden biri Lumetri Color. Neden? Çünkü bütün renk düzenleme işlemlerini biz buradan yapıyoruz. Aslında çok da detaylı bir efekt. Yani bunun Premiere Pro için aslında bir alternatifi yok. Pluginler var, yani renk pluginleri, renk eklentileri var sonradan dıştan yüklenen ama hiçbiri Lumetri Color'ın yerini tutmuyor çünkü çok iyi çalışıyor. Renklerle alakalı her işinizi yapabilirsiniz. Vlog videolarına özellikle renk düzenlemeleri yapmalısınız kankalar. Ham görüntülerle bırakmayın. Yani kameradan çıkan görüntüyle bırakmayın. Biraz süsleyin böyle ten renklerini falan. İçerisinde Basic Correction bölümü var. Bu Basic Correction bölümünde ışık ayarlarımızı yapabiliyoruz. İşte genel olarak videomuzun ışığını açabiliyoruz. Videomuzun ışığını kısabiliyoruz. Normale getiriyoruz. Videomuzun kontrastını artırabiliyoruz. Kontrastını düşürebiliyoruz. Normale getiriyoruz. Videomuzun highlight'ını açıyoruz. Highlight'ını kısıyoruz. Normale getiriyoruz. Shadow'unu açıyoruz. Shadow'larını kısıyoruz. Normale getiriyoruz. Bu highlight ve shadow ne? Yüksek ışıklar, düşük ışıklar. Bir de bunun white ve black var. Bunu aşağıda bırakacağım linkten öğrenebileceksiniz. White bölümünü açıyoruz, kısıyoruz. Normale getiriyoruz. Black bölümünü açıyoruz, kısıyoruz, normale getiriyoruz. Satürasyonu açıyoruz, kısıyoruz, normale getiriyoruz. Satürasyon renk doygunluğu demek. Bunun gibi ışık ayarlarımızı yapabiliyoruz. Sonrasında kreatif bölüm var. Kreatif bölümünden de hazır L U T'lar atabilirsiniz. Mesela şimdi rastgele L U T'lar atacağım. Birinci L U T, ikinci L U T, üçüncü L U T, dördüncü L U T, beşinci L U T. Bu şekilde hazır renk ayarları yapabilirsiniz kankalar. Bunun gibi Curves bölümü de var. Curves bölümünde de mesela arkamdaki renkli ışıkların doygunluğunu artırabilirim, azaltabilirim. Sadece moru artırıp azaltabilirim. Ten rengime gelirim, ten rengimle oynayabilirim. Bunun dışında işte aşağılarda vinyet var. Videomuza vinyet ekleyebiliriz. Beyaz vinyet ekleyebiliriz. Siyah vinyet ekleyebiliriz. Yani bir videoda renk ile alakalı her şeyi yapabilirsiniz. Facecam'inize veya vlog videolarınıza renk yapmak için en önemli efekt Lumetri Color'dır. Bu yüzden bunu da başa koydum. Lumetri Color hakkında çok videom var ama en güzellerinden birini aşağıya bırakacağım. İzleyip öğrenebilirsiniz. iki. Crop efekti kankalar.
Crop efekti Premiere Pro'nun içerisinde bulunan çok basit bir efekttir ama çok işimize yarar. Benim oyun videosu editleme videosunu izleyenler görmüştür veya yani en az yirmi videomda ben crop efektini kullanmışımdır. Kendi videomu editlerken sürekli crop efektini kullanırım. Crop efekti ne işe yarar? Bir videoyu kesmeye yarar. Maskeleme gibi değildir. Çok daha basittir. Mesela bu videomun arkasında siyah bir plan var mesela, öyle düşünelim. Videomu mesela alttan kırpabilirim. Açabilirim, sağdan kırpabilirim, soldan kırpabilirim, geri bunları açabilirim, üstten alttan kırpıp sinematik bir görüntü yapabilirim. Bunu facecam'inizle uğraşıyorsanız çok fazla kez kullanacaksınız. Genel olarak crop efekti her işimize yarar. Sinematik efektler yapmak için de crop efektini kullanırız kankalar. Çok önemlidir. Çok basittir ama çok önemlidir. Bu yüzden crop efekti öğreneceğimiz ikinci efekt. Üçüncü efekt tint efekti. Tint efektini çok farklı amaçlarla kullanabiliyoruz ama atıyorum siz bir oyun videosu yaptınız, burada komik montaj yapmak istiyorsunuz. Mesela bağırıyorsunuz ve sesinizin desibelini artırıyorsunuz. Ben mesela sesli konuşayım. Hayır dedim. Sesimi artırdım ve videomu kıpkırmızı yaptım. İşte onu yapan tint efekti. Siyahları siyahta, beyazları kırmızıya çekebilirsiniz. Maviye çekebilirsiniz. Yeşile çekebilirsiniz. Bu şekilde farklı renkler yapabilirsiniz kankalar. Bir de en sevdiğim özelliklerinden biri, bir logo attınız mesela, o logonun rengini değişmek için en güzel efekt tint efektidir. Bunu gider kırmızı yaparsınız, beyaz yaparsınız, siyah yaparsınız. Bu şekilde efektler yapabilirsiniz kankalar. Yani zaten bunlar Premiere Pro içerisinde en güzel efektler ama yine de oyun videosu editleyenlerin işine yarayacak birkaç ayrıntı da eklemiş oluyorum. Dördüncü efektimiz Basic üç D efekti. Basic üç D efekti bir screenshot falan attığınızda buna üç boyutlu animasyon gibi şeyler eklemenizi sağlar. Mesela video ekranınıza bir tane yorumu getireceksiniz. O yorumu dümdüz koyabilirsiniz. Veya dümdüz koymak istemediniz. Hafif fade'li koyabilirsiniz. Yani fade in fade out vererek, bunlar Premiere'in içerisindeki basit efektler. Bir de Basic üç D ile getirebilirsiniz. Mesela bu taraftan bir tane Basic üç D ile geldi bir screenshot'ımız. Dönüyor. Döndükten sonra hafif bir ışık animasyonu da görüyorsunuz. Basic üç D içerisinde var ve sonrasında gidiyor. Bu şekilde çok basit animasyonlar yapabileceğiniz iyi bir efekttir. After Effects'e gitmenize gerek duymayacağınız bir efekttir. Çok severim. Screenshot falan getirirken çok tatlı şeyler yapılabiliyor. Beşinci efektimiz Ultra Key kankalar. Dediğim gibi bu efektlerin ayrıntılı videolarını aşağıdan açıklamadan bulabilirsiniz. Ultra Key bizim yeşil perde silmemize yarar. En iyi yeşil perde ayırma efekti de Ultra Key'dir kankalar. Arkanızda bir yeşil perde varsa onu ayırıp yerine bir oda görüntüsü getirebilirsiniz. Bunun için çok güzel bir video çektim. Onu da aşağıya koyacağım. Yeşil perdeyle oda görüntüsü nasıl eklenir onun videosunu çekmiştim. Çok tatlı bir videoydu. Onu da izleyebilirsiniz. Yani dediğim gibi Ultra Key YouTuber'ların çok fazla kullandığı bir efekt. Çünkü genelde yeşil perde kullanıyor oyun videosu çekenler. Sağ alta kendini yeşil perdeli koyuyor ve yeşil perdeyi sildiğinde ekrandan çok fazla yemeden sadece kendi oluyor. Yani odası falan görünmüyor. Bu yüzden yeşil perde alıp Ultra Key'i öğrendiğinizde arkanızdaki odadan kurtulmuş oluyorsunuz.
Bir diğer efektimi size tam örneklendiremeyeceğim ama kesinlikle bilmeniz gereken bir efekt flip. Flip nedir kankalar? İki tane flip türü var. Horizontal flip, vertical flip. Yani dikey ve yatay olarak döndürme işlemi. Mesela ben bir tane horizontal flip kullandığımda görüntüm bu şekilde oluyor. Tekrar eski haline getiriyorum. Bir tane de vertical flip kullanayım. Kullandığım vertical flip de bu şekilde oluyor. Tekrar geri geleyim. Bu şekilde bir videoyu terse çevirme, yana çevirme falan işlemlerine yarıyor kankalar. Bazen webcam'den görüntünüzü aldığınızda veya kameradan görüntünüzü çektiğinizde yanlış açıdan görüyorsunuz kendiniz ve hoşunuza gitmiyor. Çünkü kameralar ters çekiyor veya telefonlarda bunu çok rastlarsınız. Selfie çekersiniz, video bir biter, video ters dönmüştür. Bunu flip hareketiyle geri çevirebilirsiniz. Facecam için de öyledir. Bütün işlerinizde yarar. Flip önemli bir efekttir kankalar. Bir diğer efektimiz ses efekti. Denoise efekti kankalar. Denoise efektini de aşağıya bırakacağım. Gürültülü bir ortamdaysanız veya odanızda video çekiyorsunuz, altta bir hışırtı var diye bir ışırtı var ve siz bunun üzerine konuşuyorsunuz. Denoise efekti yapay zeka ile çalışan bir efekt. Yani Premiere Pro'da gitgide çok gelişen bir efekt. Denoise efektini çekip sesinize bırakıyorsunuz veya sesiniz parça parçaysa gidiyorsunuz Track Mixer bölümüne, direkt kanala Denoise'u basıyorsunuz. Denoise sizin odanızdaki gürültüyü tarıyor, sürekli gelen ses frekanslarını tarıyor ve ses frekanslarını kesiyor. Ne oluyor? Sizin sesiniz daha temiz gelmeye başlıyor kankalar. Dip sesleri silme işlemine yarar. Denoise efektinde kesinlikle kullanmalısınız. Hele ki mikrofonunuz falan çok kaliteli değilse kullanmanız gerekir. Benim bu mikrofonda bile çok ufak ışırtılar olursa onları kesmek için kullanıyorum. Sabit gelen dip seslerden kurtulabilirsiniz kankalar. Bir de bunun dereverb bölümü var. Eğer sesiniz yankı yapıyorsa oda içerisinde onu kurtarıyor ama o denoise kadar etkili olmadığı için çok fazla değinmeyeceğim. Sekizinci efektimiz Transform efekti kankalar. Transform efekti aslında videolarımızda F X Controls bölümü var. O F X Controls bölümünde bulunan Position Scale bölümünün aynısı ama farklılıkları var. Farklılıkları ne? Bu transformu bir oyun videosu çektiniz mesela. Oyun görüntünüz var. Kendi kamera görüntünüz var. İşte onun üzerinde facecam'iniz var. Farklı farklı katmanlarda görüntüleriniz var. Bu transform efektini yukarıda bir adjustment layer açarak atarsanız ne olur biliyor musunuz? Hepsini birlikte oynatabilirsiniz kankalar. Yani transform efekti altında bulunan hepsini tek bir video olarak alır ve işte scale hareketi yaparsınız, position hareketi yaparsınız. Bir de bunun güzelliği nedir? İçerisinde motion blur var. Yani normal scale hareketi yaptığınızda bir logo yakınlaşırken bir de transformla yapıp oradaki shutter angle bölümüyle oynarsanız, motion blur açarsanız yaklaştığında direkt bulanık, hareket bulanıklığıyla gelir. Yani motion blur, hareket bulanıklığıyla gelir kankalar. Transform efekti çok güzel çalışır. Normalde videolarda kullanmayız ama bir adjustment layer üzerinde oyun videosu editleyenlerin çok fazla kullandığı bir efekt. Çünkü oyun görüntüsünde sadece kamerasında değil, direkt oyun görüntüsüyle kameraya yaklaşmak isteyenlerin kullandığı bir efekt böyle. Aniden bir şey söylediğinizde ekrana yaklaşmak için kullanılabilir. Kullanırsanız işinizi de çok pratikleştirir kankalar. Bir dahaki efekte geçelim. Dokuzuncu efektimiz Turbulent Displace efekti. Bunun gibi çok fazla distortion efekti var. Yani bozulma efekti ama en güzeli Turbulent Displace efekti. Çünkü böyle oynak oynak şeyler yapabiliyorsunuz kankalar. Bu da Komik montaj falan yapıyorsanız çok fazla işinize yarayacak bir efekt. Aşağıdaki videoda zaten göreceksiniz Turbulent Displace ile nasıl komik ses ve komik görüntü montajı yaptığımı ayıkacaksınız kankiler. Turbulent Displace efekti görüntüyü bozmaya yarar. Böyle oradan buradan şişer. Siz de komik bir şey söylediğinizde ona yankı verip Turbulent Displace atarsanız komik montaj yapmış olursunuz. Komik montajlarda sevdiğim bir efekt. Bunun gibi çok efekt var ama en sevdiğim Turbulent Displace. Son efektimiz de bir ses efekti. Yani ikinci ses efektimiz Hard Limiter. Hard Limiter ile ilgili çok fazla bastıra bastıra canlı yayınlarda falan söyledim. Oğlum bakın diyorum, videolarınızı izliyorum, Hard Limiter atmıyorsunuz. Neden? Çünkü bilgisayarımın sesini son sese getiriyorum ama sesiniz kısık geliyor. Çünkü siz oyun görüntüsü nasılsa, kameranın sesi nasılsa o şekilde basıyorsunuz. Hayır, videonuzu olabildiğince yüksek sesle paylaşacaksınız. Bozmayacaksınız sesinizi. Sadece sıfır desibele yakın paylaşacaksınız. Siz on desibele, eksi on desibele yakın paylaşırsanız ne olur? Videonuzun sesi kısık olur. Adam gider Enes Batur izler. Enes Batur'u izlediğinde ses gür gür gelir. Senin videona bir geçer, senin ses kısıktır. Onu izleyici fark eder kankalar. Der ki ulan sesimi de sona alıyorum, bu çocuğun sesi hala kısık, duymuyorum gibi sorunlar yaşarsınız. Hard Limiter'ı atarsanız kankalar videonuzun sesini hiç bozmadan direkt yükseltir ve bir de eşitlemeye yarar. Eşitleme çok önemlidir kankalar. Mesela ben bir Hard Limiter denemesi yapayım. Sesime birazdan Hard Limiter uygulayacağım. Bir kısık konuşacağım, bir de yüksek konuşacağım. Şimdi normal halimle konuşuyorum. Bu şekilde sizlere konuşuyorum kankalar. Bir de bu şekil bağırarak konuşuyorum. Bak böyle iki tane ses aldım. Şimdi bir de Hard Limiter'lı yapalım. Sizlere bu şekilde konuşuyorum kankalar. Bir de bağırarak konuşuyorum. Bakın ses seviyeleri eşit oldu kankalar. Bu da Hard Limiter'ın çok güzel bir özelliğidir. Limiter müzisyenlerin çok bildiği, aşina olduğu bir efekt zaten. Müzik işiyle uğraşanlar bilir kankalar. Hard Limiter çok önemli bir efekttir. Her videoya uygulanması gereken bir efekttir. Ben uygularım. Sürekli videolarımın sesi yüksektir çünkü. Normalde o kadar yüksek almam, yükseltirim. Bu şekilde kankalar oyun videosu ve vlog editleyen, YouTuber editi yapan herkese yarayacak on efekti sizler için derledim. Yorumlarda yine benim unuttuğum bir efekt olursa, bu efekti ben oyun videoları editlerken kullanıyorum, çok işime yarıyor dediğinizde varsa aşağıya yazın. Faydalı olanlardan birini de direkt sabitleyeyim kankiler. Yorumunuz sabit olsun. Herkes yazsın bakalım unuttuğumuz neler var. Belki bu videonun ikincisini yaparız yazdıklarınızla. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum biraderlerim, bropalarım. Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz biraderlerim. Video başında bahsettiğim efekt paketine de kesinlikle bakmalısınız. Bu videoda bahsettiğim efektleri de hangisinin videosunu çektiysem hepsini bulabileceksiniz kankalar. O videolarla izleyip ayrıntılı biçimde nasıl kullanıldığını öğrenebilirsiniz kankiler. Hepinizin Premiere Pro üstadı olmanıza yarar umarım. Bizim bir tane forum sitemiz var. forum nokta spunkram nokta com. Zaten çoğunuz üye artık. yirmi bin üyeye ulaştık. Oraya da gelip Premiere Pro, After Effects ve içerisindeki efektlerle vesaire ilgili sorularınızı yazıp cevaplarını alabilirsiniz. Ücretsiz sorun çözme platformu. Hadi görüşürüz.